Merhabalar. Barfas Otomasyon olarak satışını gerçekleştirmiş olduğumuz B G sıfır bir on bir parmak izi ve kart okuyucu cihazını bugün sizlere anlatacağım. Bu cihazın içerisindeki bulunan ekipmanların özelliklerinden dolayı bu cihazı orta ölçekli ve büyük ölçekli firmalarda kullanabilirsiniz. Cihazımızı bilgisayar bağlantılı olarak kullanabiliriz. Cihazımızda röle ve zil, e, giriş çıkışları bulunmaktadır. Cihazımızı bilgisayar bağlantısıyla Ethernet ile yapabiliriz, U S B ile yapabiliriz ve haricinde Ethernet ile bağlantı kurup uzak web servisi olarak da kullanabilirsiniz. Tüm bu ayarları yaparken bir adet T C P I P Ethernet kablosu ve cihazın güç kablosunun olması gerekmektedir. Cihazınızın web servisi olarak bağlantılarını gerçekleştirdikten sonra uzaktan web servisine girerek personelinizin takibini gerçekleştirebilirsiniz. Bu ürün satın aldığınızda sizlere bu şekilde bir kutu olarak gelecek ve kutu içeriğinde bir adet kart, proximity kart, cihazı kullanacağınız programın C D'si ve kullanma kılavuzu user manual bulunmaktadır. Cihazın çalışması için geçerli olacak bir adet adaptör, cihaz ile bilgisayar bağlantısını kurmak için U S B, cihazdan alacağınız röle, güç gibi bağlantılar için soket, duvar bağlantı aparatları ve cihazın kendisi sizlere gönderilecektir. Aynı şekilde cihazın içerisinde duvar bağlantısına gerek kalmadan masa üstünde kullanacaksanız masaüstü bağlantı aparatı da cihazın içerisinde bulunmaktadır. Bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde masaüstü bağlantı aparatı veya bunu ilk öncesinde duvara montajını gerçekleştirip cihazı da direkt bunun üzerine bağlantısını gerçekleştirerek duvar montajını yapabilirsiniz. Cihazı kutu içerisinden çıkan adaptörü bağladıktan sonra burada bulunan açma kapama tuşuna basarak cihazı açabilirsiniz. Cihazı açtıktan sonra menü, kullanıcı ekleme, burada personelinizin I D'si ve personel ismini yazıyoruz. Barfas, OK. Parmak izi, üç kere parmak izi okutuyoruz. bir, iki, üç. Sonrasında eğer kartlı giriş yapacaksak kartı okutuyoruz. Proximity anahtarlık. Kartı okuttum. OK dedim. Sonrasında bu personel kullanıcı mı sistem yöneticisi mi? Bunu seçiyoruz. Şifreyle giriş yapacaksak şifreyi yazıyoruz. dört tane bir yaptım. Sonrasında hangi mesai saati ve departmanını buradan seçerek personeli ekleyebilirsiniz. Bir başka personel daha ekliyorum.
Auto I D kullanıcı parmak izi kaydını ekliyorum. Bu şekilde yaptığınızda iki defa yanlış parmak okuttuğunuzda sistem otomatik olarak tekrar denetmeye gönderecek sizi. iki, üç. Kart. Bu sefer Proximity kart ile okutuyorum. Proximity kartı okuttuktan sonra yine sistemden direkt numara geldi. OK dedim. Kullanıcımı sistem yöneticisi olarak seçiyorum. Bu sefer ikinci numarayı. Şifre olarak dört tane iki yaptım. Yine mesai ve departmanları yine aynı kalacak şekilde personeli ekledim. Buradan eklediğim personellerin görüntülemelerini gerçekleştirebiliyorum. Buradan indirebiliyorum Excel olarak ve Excel olarak da buradan yükleyebiliyorum bir adet U S B flash bellek takarak. Sonrasında buradan mesai saatlerini indirebiliyoruz. Excel formatında flash bellekten Excel olarak yükleyebiliyoruz veya hiç gerek kalmadan direkt buradan mesai saatlerinin düzenlemelerini gerçekleştirebiliyoruz. Sonrasında mesai saatleri içerisinde kaç dakika geç geleceği ve kaç dakika erken veya geç çıkacağını buradan ayarlardan gerçekleştirebiliyoruz. Zil ayarlarını yapabiliyoruz. Saat kaçta çalsın, hangi günler çalsın, öğle paydosu, akşam paydosu gibi saatleri buradan çalabiliriz. Zil kaç defa çalsın veya zil çıkış zilini buradan değiştirebiliyoruz. Rapor olarak buradan personellerinizin günlük, haftalık, aylık hangi ne zaman istiyorsanız buradan raporları bir adet U S B flash bellek takarak cihaza indirme Excel olarak indirmesini gerçekleştirebilirsiniz. Sistem olarak sistem ayarlarında buradan cihazın I D'sini, dilini, ses çıkışını, uyku modu, kapalı düğmesi, ekran koruyucu gibi ayarlarını gerçekleştirebilirsiniz. Gelişmiş ayarlarda parmak izi eklerken onay süresi, onay kaç defa yapılması gerektiğini yapabilirsiniz. Zaman olarak da gün, tarih, saat ayarlamanı buradan yapabilirsiniz. Veri yönetiminden kaç defa log kayıt olduğunu buradan indirebilirsiniz. Tüm kayıtları silebilirsiniz. Yöneticileri buradan temizleyebilirsiniz. Kilit ekranında kilit ayarlarını, rölenin kaç saniye açık kalması gerektiğini, personel kartı okuttuktan sonra kaç saniye röle çıkışı vermesi gerektiğini, kapı sensörünü ve Weigand formatını buradan seçebilirsiniz. Zaman ayarı buradan gün süresini, hangi günlerde hangi kaç saat açık kalmasını hafta olarak ve normal açık olarak buradan ayarlamaları gerçekleştirebilirsiniz. Kilitlerin buradan kaydını görebilirsiniz. Mesela bir numaralı personel kaç defa kilit açtı buradan görebilirsiniz. Buradan da grupların kilidini görebilirsiniz. Bu cihazın haberleşme protokolü olarak Ethernet, uzak bağlantı web servis server olarak ve R S dört yüz seksen beş olarak iletişim protokolleri bulunmaktadır. Ethernet kullanarak cihazınızın D C P veya, e, olup olmadığını buradan seçebilirsiniz.
Eğer statik I P olarak kullanacaksanız I P adresini, M A C adresini, normal cihaza tanımlayacağınız ağ geçidini buraya yazıp sonrasında da port numarasını buraya girerek işlemleri devam ettirebilirsiniz. Eğer server yani uzak bağlantı web servisi olarak kullanmak istiyorsanız burada domain ismini yazacaksınız. Domain yazacaksınız buraya. Domain ismi de w w w nokta yunat nokta com. Onu yazıyorsunuz. Web servis zaten otomatik çıkıyor. Sunucu onayına girip bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Eğer R S dört yüz seksen beş bağlantı ile kullanacaksanız baud rate'ini buradan seçebiliyorsunuz. Hangi baud rate ile kullanmak istiyorsanız o baud rate'i seçiyorsunuz ve makineyi normal ana makine mi yoksa normal makine mi olup olmayacağını buradan seçebiliyorsunuz. Sistem olarak kaç sistemde kullanıcı sayısı, yönetici sayısı, kaç tane parmak izi, kart ve şifre olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Bu cihazımızda parmak okuyucu olarak veya kart okuyucu okuttuğumuzda röle çıkış vermektedir.
Teşekkürler.
Bu röle çıkış süresi ile gördüğünüz gibi röle çıkış verdi.
Kayıt işlemi tamamlandı.
Yeşil ışık yandı. beş saniye sonra röle otomatik olarak kapattı. Böyle turnikeleri, kapıları tetikleyerek giriş çıkış işlemlerinizi yapabilirsiniz. Parmak izi okuttum.
Kayıt işlemi tamamlandı.
Kayıt işlemi tamamlandı. Bir diğer personelin giriş çıkışı için kartını okuttum.
Teşekkürler.
İşlem gerçekleşti. Röle kapattı. Parmağı okuttum.
Kayıt işlemi tamamlandı.
Kayıt işlemi tamamlandı. Yanlış bir parmak okuttum.
Lütfen parmağınızı tekrar koyunuz.
Bu şekilde uyarı alacaksınız. Eğer az önce iki numaralı kullanıcıyı sistem yöneticisi olarak tanıttık. Sistem yöneticisinin izni olmadan hiçbir şekilde personel kayıt işlemi yapamayacaksınız. Burada sistem yöneticisinin onayını istemekte. Sistem yöneticisinin onayı için de ben parmağımı okuttum. İçeriye girdim ve diğer bir önceki saydığım işlemlerin hepsini buradan tekrardan gerçekleştirebilirim. Cihazın röle çıkışını alabilmeniz ve Ethernet bağlantılarını gerçekleştirebilmeniz için burada T C P I P, R S dört yüz seksen sekiz, şey dört yüz seksen beş ve iki yüz otuz iki bağlantılarını gerçekleştirebilirsiniz. U S B buraya bağlayarak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Cihazın açma kapama için düğmesi bulunmakta. Arka tarafta ise R S dört yüz seksen beş A ve B, Wiegand protokolü için, e, protokolü için geri çıkışlar, röle için normalde kapalı kom ve normalde açık kontakları ve zil. Ayrıyeten buradan da güç verebilirsiniz. Cihazımız dokuz volt ile çalışmakta. Burada power ve G N D uçlarıyla cihaza güç vererek cihazın hiç bu şekilde buradan gerek kalmadan direkt bu soket ile işlemlerini yapabilirsiniz.
Cihazı ben şu anda U S B ile bağlıyorum. Cihazı kutu içerisinde çıkan U S B bir tanesini cihaza takıp ve bir tanesini bilgisayara takıyorum. Cihazın iki tane programı bulunmakta. Bir tanesi Türkçe, bir tanesi İngilizce olarak. Ben şu anda Türkçe olanı size anlatacağım. Cihaza sağ tıklayıp kesinlikle ve kesinlikle yönetici olarak çalıştır diyoruz. Admin ve şifre işlemleri çıkıyor karşınıza. Bunu bir sonraki yapılandırmada yapabilirsiniz. Direkt giriş diyorum. Burada giriş dedikten sonra sol tarafta cihaz yönetimi bulunmakta. Ben şu anda cihazı U S B ile bağladım. Bir adet buradan ekleme işlemi yapıyorum. Cihazın I D'si birdi. İletişim protokolünü buradan değiştirebiliyorum. Seri port, T C P I P, U S B olarak buradan seçeneklerini yapabiliyorum. Ben şu anda U S B seçiyorum. Ama ola ki Ethernet'le bağlantı kurmak istiyorsunuz. T C P I P'yi seçiyorsunuz. Cihazın I P'sini yazıyorsunuz. Port numarasını yazıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Ama ben şu anda U S B ile bağlantı kuracağım. U S B bağlantıyı seçtim. Kaydet dedim. Bu işlemler sadece U S B dört yüz seksen beş, R S dört yüz seksen beş Ethernet için sadece bu iletişim modülleri farklı. Bundan sonraki yapacağım işlemlerin hepsi bütün iletişim protokolleri için aynı. Ben cihazı ekledikten sonra online kontrol et dedim. Cihaz başarıyla bağlandı. Burası tamam. Şimdi İ K sistemi, buradan şirket bilgilerini yazabilirsiniz. Değiştirme diyorum. Barfas Otomasyon Teknolojileri adresi yazabilirsiniz. Telefon numarasını yazabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz parayı yazabilirsiniz. Gibi gibi buraya resim, e, şirketinizin markasını ekleyebilirsiniz deyip kaydediyorsunuz. Buradan çıkıyoruz. Bölümler. Siz de firmanızda bulunan bütün departmanları, bölümleri buraya ekleyebiliyorsunuz. Buradan ekleme diyorsunuz. Bölüm numarası atıyorsunuz. Bu bölüm hangi bölüme bağlıysa onu seçiyorsunuz. Departmanın adını yazıyorsunuz. Sonra kaydet diyorsunuz ve şu anda herhangi bir işlem yapmadığımız için boş bir şekilde kaydedecek. Buradan personel bilgileri çekebiliyorsunuz. Ee, şu anda personel ekleme işlemi yapmadığımız için personeli göremeyeceğiz. Parametre ayarlarından buradan personelin türünü, eğitimini, uyruğunu şöyle göstereyim. Personelin eğitimini, uyruğunu, pozisyonunu gibi parametre ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi personel ben nasıl ekleyeceğim? Şimdi buraya personel bilgisi dedikten sonra eklemeye basıyorum. Personelin kodu. Personelinize ilk önce bir I D vereceksiniz. Ben şu anda sıfır sıfır yani yirmi yedi dedim personelin koduna. Kullanıcı adı yirmi yedi.
İsim nedir? Barfas Auto I D dedim. Eğer kart ile girecekse ve bu kartın da I D'sini biliyorsam buraya kartın I D'sini yazıyorum. Bunu direkt cihaz üzerinden de yapabiliriz. Eğer herhangi bir kart numarasını bilmiyorsanız bu personelin kart numarasını cihaz üzerinden yapabiliriz. Şifre bir, iki, üç, dört tane bir dedim. Personel hangi departmana bağlı? Onu seçiyorum. Atölyeye bağlı diyorum. Pozisyonunu yazıyorum. Cinsiyeti, bedeni hali, doğum günü, şirkete katılma tarihi, detay bilgisi buradan telefon, mail, eğitim durumu, okul durumu, adresi, düşüncelerimiz, mesleği gibi ülkesi, eğer ayrıldıysa ayrılma tarihi gibi işlemleri buradan yapabiliyoruz. Ve buradan fotoğrafını ekleyebiliyoruz. Ben kaydettim. Başarıyla kaydedildi. Şimdi bir sonraki işleme geçiyorum. Ben bu eklediğim personelleri cihazıma nasıl göndereceğim? Bir saniye. Cihaz yönetimine giriyorum. Cihazı online kontrol et dedim. Sonrasında burada bulunan cihaz yönetimine girdim. Burada bütün personellerim çıktı. Personel bilgilerini yükle diyorum. Yükleyeceğim personelin seçiyorum. Eşittir. Personel kodu eşittir. Hangi personeldi? yirmi yedi numaraydı. Arama diyorum. Personelim direkt geldi. Ben bu cihaza direkt bunu gönderiyorum. Personel buraya geldi. Tek seçim deyip karşı tarafa gönderdim. Onayla dedim. Onayladı. Şimdi buradan personelimizin işlemini, e, bilgilerini cihaza iletmiş olduk. Cihaz üzerinden şu anda ben personelin bilgilerini buradan görebileceğim. Menü diyorum. Yöneticinin kartını istiyor. Yöneticinin kartını okuttum. Menü dedim. Kullanıcı görüntüleme. Burada direkt Barfas Auto I D olarak geldi. Ve ben buradan bunun düzenli yaparak, e, parmak izi kaydını alabilirim. bir, iki, üç. Az önceki gösterdiğim şekilde üç kere parmak izini okuttum. Eğer bu personel yine kartla girecekse, kart bilgilerini, e, şifreyle girecekse şifre bilgilerini gerçekleştirebilirim. Şu anda mesela üçüncü parmağımı okutmuştum. üçüncü parmağımı okuttuğum zaman Barfas Auto I D, I D yirmi yedi giriş işlemini gerçekleştirdim ve kayıt işlemi tamamlandı.
Teşekkürler. Kayıt işleminiz tamamlandı.
Ben bu verileri cihazıma nasıl çekeceğim? Yine buradan, e, cihaz yönetiminde cihaz ekle, cihazı seçiyorum. Online kontrol et dedim. Cihaz bağlı.
Burada yeni kayıt ve tüm kayıtlar. Tüm kayıtlara tıklıyorum. Hangi tarihler arasında istiyorum? Bu tarihi seçiyorum. Kayıt indir dedim. Kayıtları çekti. Kayıtları çektikten sonra ben burada veri analizi bulunuyor. Veri analizine tıklıyorum. Yine buradan tarihi seçiyorum. Hangi tarihler arasında olduğunu. Orada yirmi üçtü. Burada da yirmi üçü seçtim. Tüm departmanlar analizi başlat dedim. Bir ay içerisinde olanları verebilecekmişiz. Tabii. İşlemleri başlattık. Veri analizini gerçekleştirdi. Analizden çık diyorum. Sonrasında burada detaylı raporlar bulunmakta. Detaylı rapor kısmında personelin kodunu yazıyorum. Eşittir yirmi yedi diyorum. Arama butonuna bastıktan sonra personelin kayıtları geldi. Burada eğer isterseniz sadece eşittir değil de yani personel kodu küçük eşittir sıfır deyip bütün personellerinizi burada görebilirsiniz. Veya büyük eşittir deyip bütün personellerinizi buradan çekebilirsiniz. Hangi personelinizi istiyorsanız ona göre buradan işlemleri yapabilirsiniz. Tüm personelleri böyle de görebilirsiniz. Ve bu işlem geldikten sonra veri aktar diyorum. Veriyi aktardı. Excel formatında ve personelin giriş çıkışları, e, saatleri geldi. Şu an burada saatinin görünmemesinin sebebi ben, e, anlık olarak az önce yaptım ve direkt veriyi çektiğim için iki üç dakika gecikmeli olduğundan burada saati göremeyebiliriz. E, onun haricinde buradan orijinal kayıttan personelin verisini tekrar buradan sadece giriş çıkışını, hangi saatte giriş çıkış yaptığını görüp buradan da veriyi aktarabilirsiniz. O dosyayı da açıyorum hemen. Burada gördüğünüz gibi personelin kodu, ismi, departmanı, I D'si, gün, tarih, saat, cihaz numarası gibi verileri buradan alabilirsiniz. Onun haricinde cihaza elle giriş olarak personeliniz parmağını okutmayı unuttu. Buradan ekleme işlemi yaparak elle giriş yapabilirsiniz. Fazla mesai kurallarını ekleyebilirsiniz. Tatile çıktı personeliniz, hangi tarihte tatile çıktı bunları ayarlayabilirsiniz. Ve birçok ayarları yapabileceğiniz ve daha da cihaz ekleyebileceğiniz kayıtları yapabilmeniz için bizim kendi bulunduğumuz user manual ile işlemleri detaylı bir şekilde halledebilirsiniz.